Bütün bayrakları görebilir miyiz Eskişehir? Bütün bayrakları görmek istiyoruz. Arka taraf bütün bayraklar. Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı. Türkiye sevdası lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Hazır mıyız Eskişehir? Hep beraber söylüyoruz. Kul olmadık hiçbir kula. Meyletmedik sağa sola. Baş koymuşuz aynı yola. Kavgan kavgamızdır bizim. Göğsümüzü gere gere. Fırsat verme zalimlere. Davan davamızdır bizim. Teşekkürler Eskişehir.
Evet, elleri görebilir miyiz? Tüm elleri görmek istiyoruz Eskişehir. Hazır mıyız? İşte yeni Türkiye'nin lideri geliyor. Milletimizin hizmetkarı, halkımızın oylarıyla seçilen ilk Cumhurbaşkanı geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
İşte Eskişehir, işte yeni Türkiye'nin lideri, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, değerli basın mensupları, sevgili Eskişehirli hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleri ve siz değerli hemşehrilerimizin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz Eskişehir buluşmamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, değerli hemşehrilerimiz, şimdi
Sevgili Eskişehirliler, aziz vatandaşlarım, kıymetli genç kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan tüm Eskişehirli vatandaşlarıma, Eskişehir'in ilçelerindeki, mahallelerindeki her bir kardeşime sevgilerimi yolluyorum. Eskişehir, Anadolu'nun bu kadim coğrafyanın adeta özüdür, özetidir.
Eskişehir bir irfan pınarıdır. Yunus Emre'nin, Şeyh Edebali'nin, Hoca Nasreddin'in aktığı Eskişehir, alan sensin, veren sensin, kılan sen, ne verdinse odur dahi nemiz var. Hakikat üzere anlayıp bilen sen, ne verdinse odur dahi nemiz var diyen Aziz Mahmud Hüdayi'nin şehridir. Eskişehir bir tarih kitabıdır. 600 yıllık Osmanlı'nın, 92 yıllık Cumhuriyet'in yazıldığı Eskişehir Yiğitler Ocağı'dır. Hızır Bey'in, Adnan Menderes'in, Hasan Polatkan'ın şehridir. Ben buradan, bu aziz topraklardan tüm alimlerimizi, ariflerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Kardeşlerim, Türk dünyasına kültür başkentliği yapan Eskişehir'e bugün bir kez daha muhabbetle bağrına bastığı için teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin. Bu topraklar 600 yıllık bir çınarın, Osmanlı Cihan Devleti'nin doğduğu, filiz verdiği yerlerdir. Şeyh Edebali'nin, kardeşlerim, şunu unutmayın. Biz sadece Rabbimizin huzurunda rükuda eğiliriz. Başka hiçbir yerde eğilmek bize yok. Hiçbir makam bizi bugüne kadar eğemedi. Bundan sonra da eğmeyecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. 12 yıl bunun ispatıdır. 4,5 yıl belediye başkanlığı bunun ispatıdır. Hiç endişeniz olmasın.